Burası RADYOFOR Koyu. RADYOFOR Koyu İnebahtı Deniz Savaşı'ndan sonra Andrea Doria Barbaros Hayrettin Paşa'dan kaçarken donanmasıyla sığındığı koy. Buraya Antalya Büyükşehir Belediyesi çok güzel bir tesis inşa etmiş. Şuradan yukarıdan giriyorsunuz. Arabanızı bırakıyorsunuz. Kişi başı giriş yirmi lira. üç yüz yirmi metrelik böyle bir ahşap yürüme yolu yapmışlar. Kesinlikle basamak yok. üç yüz yirmi metrelik yolu yürüyorsunuz bu platformdan ve aşağıya geliyorsunuz. Burası Finike'ye yaklaşık üç kilometre bir mesafede. Finike ile Demre arasında bir koy. Buraya kafeterya yapılmış. Burası kafeterya. Platform var ileride. Göstereceğim. Platformdan denize giriyorsunuz. Çok sığınaklı bir koy olduğu için de kesinlikle rüzgar veya dalga yok. Suya ilk girdiğiniz yerde yaklaşık, onu da göstereceğim, bazı yerlerde üç dört metreyi buluyor. Balıklarla beraber yüzüyorsunuz. Çok güzel bir koy. Tuvaletiniz, duşunuz, her türlü şey düşünülmüş. Çok güzel bir şekilde yapılmış. Şimdi beraber geziyoruz. Burası buranın kafeteryası. Self servis var. Şöyle. Dışarıdan tesise yiyecek içecek getirmek yasak. Kapalı bir kısım var. Bir de şemsiyeli bir kısım var. Şemsiyeli kısımlar daha korunaksız. Şu üstü brandalı koruna. Kapalı kısım ise daha korunaklı. Burada duş mevcut. Buralarda soyunma kabini ve tuvaletler mevcut. Oranın bir özelliği var. Pazartesi günleri sadece kadınlara hizmet veriyor. Erkek misafir alınmıyor.
Şey, bizi çekmeyin. Yok yapmıyor.
Bu şekilde buradan platformdan denize girebiliyorsunuz. Suda yüzen küçük küçük balıklar dahi görünüyor. Kayaların üzerine inşa edilmiş bir platform ve korunaklı koy. Su o kadar temiz ve berrak ki balıkların suyun içerisinde yüzdüğünü görebiliyorsunuz.
Hani çalışmıyor anlamında.